Yogası.
İki.
Ama çok şey yapıyorlar yüz yogasıyla biz ne botoks.
Ne işe yaradığını anlamıyorum.
Botoks da o hiç kırışıklık yüzümüzü hareket ettirerek.
İmkanı yok. Sen yüzüne bunu yaparsan buraların daha fazla kırışmaz mı? Sıfır verdim lan.
Bilmiyorum çok.
Umurumda değil, sıfır.
Böyle boyun ve yüz bantlama. Yani böyle buralarımı bantlıyorum, buralarımı bantlıyorum. Böylece yer çekimine karşı geliyorum.
Eksi verebiliyor muyuz?
<laughs> Verebilirsin.
Eksi sekiz. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Sen de göbek deliğini bantlıyorsun.
<laughs>
Onu niye bantlıyorsun abi?
Ay boş boş bantlamıyorum herhalde. <laughs> İçine şey döküyorum.
Ne? İçine ne döküyorsun?
Ultrason.
on üzerinden dokuz.
Bişektomi.
Bişektomiye iki veriyorum.
Kuru fırçalama.
Ne? Nereyi fırçalıyorsun? Eksi sekiz ya o da.
Peki dermopen, <laughs> dermoroller.
Ya işte üç. Ya onun yerine hani ıslak odunla da kendine vurabilirsin.
Yumurta
O da üç.
Yumurta akı.
Nerene sürüyorsun?
<laughs> Söylemeyeyim.